Künyem. Hacı emmi ne olur künyemi sorma bana. Açmazsam sıkılırsın. Açarsam yıkılırsın. İçim yanar kana kana. Allah'ını seversen künyemi sorma bana. Babam kapıcı hemo, anam gündelikçi emo, ben vasıfsız işçi remo. Babam panik atakta, anam hasta yatakta, yedi kardeşiz en küçüğü benim. Güneş altında eridi derim, pişti tenim. Kardeşlerim gurbette, ne gelen var ne gidenim. Yırtık gömleğimde kurumuş alın terim. Tertemiz kalbimde bulunmaz zerre kadar kir. Ben fakir, ben fukara, iliklerim sökük, boynum bükük. Ben yoksul, ben gariban, ben bahtı kara. Künyemi sorma bana. Ne olursun sorma hacı emmi, sorma. Kendini yorma can kurban. Ne sinema, tiyatroyu bilirim, ne de feneri galayı. Bildiğim yoldaş kazmam, sırdaş küreğim. Bir de aşkı, sevdayı bilirim. Bir sevdiğim var, onun için çarpar dağ gibi koca yüreğim. Ara sıra aşka gelirim, dizerim şeytan bekuların alayı, çekerim Diyarbakır halayı. Oynarım bir başıma, kimse çıkamaz karşıma. Çeke çeke kurudu yüzümde iki koyum. Değirmenim dönmez, ne unum var ne suyum. Bir şey istemeye el vermez huyum. Yokluğa, sefalete gün geçtikçe daha fazla alışırım. Alçak dünyaya inat, ayakta kalmaya çalışırım. Dinledin mi Hacı emmi? Dinledin mi Hacı emmi? Sana açtım bir sayfa, ne kaptan dinledi ne tayfa. İkincisini okutma bana. Kıyamam sana. Kıyamam Hacı emmi, kıyamam sana. İkincisini okutma bana. Kıyamam sana Hacı emmi, kıyamam sana. Şiir ve yorum Ebubekir Çavuş Yamani.